Mevsimin ilk karı yağdı. Kar altındaki kentin drone çekilen görüntüleri de görülmeye değerdi. Ekrana gelsin.
Kentin ışıkları ve yağan kar gökyüzünden görüntülendi. Eşsiz görüntüler izleyenleri adeta büyüledi. Tarihi ve mimarisiyle adından çokça söz ettiren Mardin'e mevsimin ilk karı yağdı. Akşam saatlerinde başlayan kar kenti beyaz bir örtüyle kapladı. Mardin Valiliği kar altındaki kentin drone çekilen görüntülerini paylaştı. Drone kamerasıyla kaydedilen o anlar adeta eşsiz bir tabloyu andırdı. Görenleri kendine hayran bırakan görüntülere valilik tarihi sokaklarda adım atarken karla örtülü geçmişin izlerini beyaz sessizlik içinde keşfetmek huzurlu ve keyifli bir yolculuğa çıkarıyor notunu da ekledi.